La kanala abone olsanız oğlum. Babamızın hayrına mı yapıyoruz bu kadar videoyu? Bak altta abone olma butonu var. Para da vermiyorsun abone olunca. Beleşine abone ol işte. Allah Allah. Her hafta gelip izliyorsun, kanala abone olmuyorsun. Sen böyle yapınca.
Radi abi.
Tamam, sen normal şeyini yap.
<laughs>
Günlerdir aç, susuz ve ter soyduk. Vahşi batıda kilometrelerce yol almış, yorgun düşmüştük. Son günlerde yapılan zamlarla arpanın litre fiyatı 6.59 olmuş, atlarımız da aç kalmıştı. Artık tek umudumuz sağ salim Washington'a varmak ve bir iş alıp yolumuzu bulmaktı.
Washington'da ne iş yapacağız?
En iyi yaptığımız işi Özcan. Kelle avcılığı.
Bence lokmacı fikri bile daha iyiydi.
<laughs> SSK'lı sigortalı iş var da biz mi yapmıyoruz imiş? 1867 yılındayız. Ekmek aslanın ağzında. Fazla konuşma da kuru fasulyeye bak pişmiş mi?
Bundan köpükler çıkıyor Radi abi. Bozulmuş galiba.
Hakikat mi la?
Biz bunu atlara yedirsek daha iyi. Osura osura roket gibi giderler. <laughs>
Sen yemezsen yeme la. Ben yerim. Git atları hazırla. Gün doğar doğmaz yola çıkalım. Dedim ben sana yırttık diye Özcan. Burada bir ton ilan var. Yakalar yakalar getiririz.
Bir gün postu deldireceğiz ama hadi bakalım.
Kasabanın şerifiyle konuşak. Bir güzellik yap diyek. Bu bizim son şansımız.
Lan ne Facebook var ne bir şey. Mesai geçmiyor. Soliter bile yok amına kodumun yılında. Olmaz olsun bile memuriyet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bu kasabanın şerifi sen misin?
Yok, ben aksesuar olsun diye takıyorum bu yıldızı. Kimsiniz lan siz?
Ben Batı'nın önde gelen silahşörlerinden, <coughs> gölgesinden hızlı ateş eden Şimşek Radi. Ve bu da yancım Özcan.
Şifa olsun abi.
Ne oldu ki?
Ne kokuyor lan?
He, onu bırak şimdi. Biz kelle avcılarıyız. Bize göre iş var mı diye sormaya geldik.
İş çok. De bu Kızılderililer geldikten sonra çok bozdu buralar. Her gün itlik serserilik oluyor. Ben de tek başıma yetişemiyorum. Atıyorum içeri, hakim mahkemede takım elbise giyeni iyi halden salıyor.
Biz sana yardım ederiz Şerif Trump. Var mı aradığın biri?
Var. Laz Putin'i arıyorum.
Azılı bir kanun kaçağı. Bulabileceğiniz mi?
Kimdir bu? Necidir?
En son Oklahoma'da bir tren soymuş. Ondan önce Kentucky'de bir banka, ondan önce de Ohio'da bir aşiret düğünü. 20 çuval altın çalmış. Tam anasının gözü.
Yapma be.
Vallahi billahi biz de burada şerif diye sürünüyoruz. Adam balyayla götürüyor. Bir de diyorlar Trump yiyor. Yiyoruz ama işte yapıyoruz. Yalnız çok tehlikeli bu eleman. Sakata gelmeyesiniz.
Abi burada lokmacı var mı diye sorsana.
Bir de bu ne var ama kimse bulamıyor. Bakın işte hangisi uygunsa.
Sıkıntı yok Şerif Trump. Biz Laz Putin'i hallederiz. Radi abi. 1000 dolar çok iyi para oğlum. 5.85'ten hesapla. 5850 para ediyor. Çok iyi para.
O zaman size kolay gelsin beyler. Virginia'da bir mekana takılıyor bu. Gidin orada bulun.
Tamamdır. Sen parayı hazırla.
Selamun aleyküm hafız. Ver bakayım bana oradan sert bir şeyler.
Tabi boyut ne olsun?
Ufak olsun, yola gideceğim.
Ufak yok beyefendi. Tall Grande Venti var.
Venti ver o zaman, ne s***ım pekmeziyse.
Süt krema.
Az koy.
Şeker alır mısınız?
Yok.
Peki 1 dolar 85 sent farkla yumuşak içim olsun mu?
Ha s**eceğim yapacağın işi ama. Tövbe tövbe estağfurullah tövbe ya. Ver de şunu, dilim damağıma yapıştı ya.
Peki isim neydi?
Laz Putin. Nenesini s**ti. Uy!
Ha! Sandığımdan daha kolay oldu. Evet abi. 2 saniye önce de yapabilirdik. He doğru. Nebraska akşamları bir başka oluyor. Hele bir de aylardan Temmuz ise.
La s**eceğim Nebraska Nebraska ya. Çenesinin akordunu yayını s**timin uşağı. Yarım saattir s**tin kafamın hörgücünü ya. Vurun beni de kurtulayım ya.
Sen bize diri lazımsın Laz Putin. Senin cezanı kanun verecek. Bu arada Kızılderili arazisinden geçiyoruz Radi abi. Farkındayım Özcan. Eğer bir aksilik olmazsa 2 saate Washington'dayız Allah'ın izniyle. Sonra da Putin'i verip paramızı alır, oradan direkt ver elini. Aksilik oldu.
Ha, geldik mi la? Gelmedik abi. Uyu sen. Aha, Kızılderililer. Biz var barış getirmek. Ben var yolculuk etmek.
Ne konuşuyorsun lan gevşek?
Boku yedik Özcan. Bunlar Apaçiler.
Ula beni de yaktınız gerizekalılar. Bu bok yiyen uşakları götümüzü kesecek.
Washington'a mı gidiyorsunuz?
Evet. Bu kanun kaçağı Laz Putin. Onu Şerif Trump'a götürüyorduk.
Şerif Trump mı?
He.
Onun ben amına koyayım.
Neden ki?
Buraların alayına göz dikti. Bizi torpağımızdan sürüp burayı otopark yapacak.
Ne otoparkı lan?
Biz aslında güzel insanlarık. Bu mahallenin çocuğuyuk. Ama o Trump biti bizi birbirimize düşürüyor. Biz de burada kendimize göre direniyor aykün mü? Bu saatten sonra herkes kafasına göre.
Dedim sana ki o sarı pipilinin ipiyle kuyuya inme diye. Asıl kanun kaçağı o pezevenktir. Kayyum atasınlar da görsün ebesininkini.
Yolsuzun tekidir. Çocuklarımızı okula gönderemiyor. Kapının orada araç kesiyormuş. Dayanacak halimiz kalmadı. Zaten terso yok. Barış çubuğunun paketi olmuş 18 lira. Ölek amına koyayım, yaşamayak madem.
Durum anlaşıldı büyük şef. Madem öyle biz de senin yanındayız. Kusura bakma Putin. Seni yanlış tanımışız. Meğer asıl kötü Trump'mış. Bundan sonra bizim dostumuzsun. Birlik olursak o şerif müsveddesini koltuğundan ederiz. Sal bizi büyük şef. Gidip bu işi halledelim. La Trump! Çık lan dışarı!
Ne oluyor lan?
Utanmıyor mu la fakirin fukaranın rızkını yemeye? Eşoğlu beş kulak!
Bana mı diyorsun lan?
Sana diyorum tabii Dombili. At silahını. Seni kanun önüne çıkaracağız.
Kanun benim geri zekalı. Nal gibi rozetim var. Kimi nereye çıkarıyorsun?
Oyun bitti Trump. Yaptıklarının bedelini ödeyeceksin.
Durun la durun. Ateş etmeyin. Hepimiz din kardeşiyiz uşağım.
Hı?
Uşağım, ha bu otopark işine sen ne harcıyorsun?
İşte çimentosu, asfaltı falan gene bir 15-20 kağıt gider diye düşünüyorum.
Oraya ne edeceksin sen? Katlı otopark mı?
Yok, atlı otopark. Yıkama mıkama da olacak, beygirleri yıkarlar.
Ben sana orayı 10 kağıda yaparım. 3 aya teslim ederim.
Ne oluyor lan? 3 ay çok düğün. 2 aya çıkmaz mı?
2 aya anca başı çıkar. Sonra yine sürer bir ay.
Anlaştık.
Dedim sana bunların arasına girmeyelim diye Radi abi. Bunlar barışır, biz ortada kalırız dedim ben sana.
Biz ne olacağız peki?
Siktirin gidin lan siz de. Dolanmayın ortalıkta. Toz oluyor çok.
Tamam. Özcan gel kardeşim gidek biz. Olan gene fakir oldu aman hakim.